Merhaba goygoycular.
Merhaba millet.
Sizlerden gelen yoğun istek üzerine Challenge Your Friends oynayacağız.
Oyunumuza şimdi başlayacağız arkadaşlar. Oyunun içinde 3 tane oyun seçeneğimiz var. Birisi Racing dedi, yarış yapıyorsun. Diğeri hafıza, standart oyun.
Aynen. Diğeri de Pong abi. Bu zaten ilk Pong abi, ilk şeylerden.
Bunlar
Ne derler?
Atari oyunlarından.
Atari, aynen Atari oyunlarından. İlk familyanın ilklerinden yani.
Şunu söyleyelim arkadaşlar, oyunun mantığını anlatalım sizlere. Şimdi yarışacağız biz Efe'yle. Mesela kaybedene oyun bir tane challenge verecek. Şunu şunu yap diyecek. Kaybeden taraf da onu yapmak zorunda. Racing'le başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz bu arada oyunu BlueStacks üzerinden bilgisayarda oynuyoruz. Efe klavyeyle oynayacak. Ben de mouse'la oynayacağım.
Yine can alıcı bilgi verdin ya.
Bence önemli çünkü biz böyle mal gibi telefon değil de ekrana neden bakıyoruz?
Aynen.
Bir telefon oyunu oynuyoruz.
Lütfü'nün bu verdiği bilgiyi arkadaşlar 40 yaşınızda 50 yaşınızda bile kullanabilirsiniz yani.
Bastım, hadi başla. Dur.
Böyle bir bilgi verdi sağ olsun.
Yer mi kardeşim? Yer mi? The loser post, I'm loser status on Facebook.
Facebook'a I'm loser yazacağız.
Aynen. Ben eziyim yazacağız.
Ya, ben izleyeyim yazacağız. Tamam lan yer.
Yer mi?
Ama hemen direkt yazmayacağız yani.
Hı.
Kaybeder kaybetmez. Videonun yayınlandığı gün abi. Kim kaybettiyse onu rezde dursun, o yazacak.
Tamam, okey.
Kabul mü?
Okeydir, tamam. Zaten videoyu izleyen arkadaşlar Facebook'a girince de bunu görecekler yani.
Yani sen aslında sadece günaydın yazacaksın oraya.
Evet. Başlıyorum.
<laughs> Başla.
Yine esprili geldim, gördüm, güldüm şov.
<laughs> Çanlar benim için çalıyor.
Ben yardırdım yalnız. Ha, öyle sen başla.
<laughs> Geliyorum.
Yeneceğim lan seni lan. Ben de, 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 ben de.
Ya. <laughs> Ya.
Ne oldu?
Ya biraz yaşın adamı olur musun lütfen ya?
Olurum.
Biraz yaşın adamı ol ya. Allah'ım 30 yaşındasın, yaptığın hareketlere bak, manyak manyak işler yapıyorsun.
Efendim, bu challenge'ımızı da ben kazandım. Gördüğünüz gibi.
Ben öyle senin elin hızlı birader. <laughs>
Kop kop.
Sen en çok hızlı sağ el.
Ha, tamam.
Benim o kadar değil, yavaş.
Ama sen şimdi insanlar girip baktığı zaman Efe'de ben eziyim yazacak.
<laughs> Yazsın ya.
I'm loser değil tabii ki de.
Varsın bu da yazsın yani. Tabii ki de kalkıp gavurca şeyler yazmam ben Facebook'uma.
Ezik olduğun için. Gerçi tabii gerçekleri de yazması Facebook'ta güzel bir şey bence.
Gerçekleri mi diyorsun?
Evet, gerçekleri diyorum. O zaman
Ya temin laf koydum ya, ondan şey yapıyor şimdi böyle. Böyle böyle şey yapıyor.
hafıza ulan reklam ya, reklam ya.
Reklam gelecek. Adam ne taş mı yesin herif?
Varsın var.
Manyak manyak konuşup beni gergin asabi yapıyorsun ya. Tamam tamam kendine gel, tamam.
Ben eziyim.
<laughs> O bendim hani.
<laughs> Başlıyorum hafıza. Bu arada sen de yine ben yan yana oturup bir oyun oynamayı özlemişim. Kaybeden kendine 5 tane tokat yapıştırıyor geldi.
<laughs> Oğlum.
Şöyle ama şey yok hani sonunda 1 2 yok, şöyle silleli milleli vuracak böyle.
Bayağı geçirecek yani.
Bayağı geçiyor. Kendi kendine yapıştıracak işte.
Tokatlarız. Alışırız biz tokatlamaya kardeş. Rahat ol.
Gel. İlk kim başlıyor, ben başlayayım.
<laughs> Temin bu arada kendi söylediğimle çeliştim. Bunu da fark etmedim sanmayın yani.
Başlıyorum. Başlayayım mı?
<laughs> Başla.
İlk başta sağ taraftaki red player, kırmızı olan benim. Birinciyi açtım.
Tamam.
Standart hafıza oyunu zaten. Bak şimdi zart diye bulacağım. Aha, bulamadım. Söyle hangisi?
Sol üst, en üst. Bir de şu üçüncüsü.
Şu.
Bir sağ.
Şu.
Aynen.
Ulan salak, daha yeni açtım ben onu ya. Ne mal herifsin sen ya. Sen var ya.
Ne bileyim oğlum ya.
Senden olmayacak. Senden olmayacak.
Kardeşim hafızan harbi kuvvetliymiş yalnız ha. Aha aha. Tamam şurada mıydı o?
Bilemezsin,
Ay!
Sallıyorum tamamen.
Bilemezsin. Bilemezsin. Bilemezsin.
Şunlardan biridir o. Muhtemelen şudur. Ay!
Ay ya. Abi ulan.
Bende zaten balık hafızası var birader ya.
Bir daha.
Birader bence oyun içinde şeyler de değişiyor. Yerler falan da değişiyor yani.
Bence de. Zaza zaza zaza.
Ya!
Hala mı ya? Hala.
<laughs> Bırak, tıklayacağım. Bırak!
Var benim yerime şunları da açıver.
Şunu tıklamaya çalışıyorum. <laughs> Yaptı lan. <laughs> Öf.
Şimdi Efe'den kendine 5 tane tokat istiyorum. Öyle değil oğlum bak şu vururken bir tane yapıştıracağım.
Sıçarım ağzına ha.
<laughs> Kendi ağzını sıç.
El kol yapma öyle. Çok fazla vurmam herhalde yani. Şey değilim herhalde.
En başta ne dedik? Bayağı sille aç.
Geri zekalı değilim yani.
Sille atacaksın kendine kardeşim. Bayağı sille atacaksın.
Bayağı sağlam. <laughs>
Ani geldi fark ettiyseniz.
Aynen. Çok ani çıkarıyorum kendimi.
Sille tersiyle istiyorum bir tane. Şu tersiyle kemikler falan da gel.
Şöyle mi?
Kendi kendine sille, evet.
<laughs> 2, 3.
Ne 3 lan, bu sayılmaz.
Tamam lan. 4.
Sağlam bir de bu elle. Şöyle tam şeye vur. Şöyle ortana vur böyle abi. Tam ortaya top.
Yo lan, burnuma bir şey olur.
Olmaz lan, ne olur bu çok.
Hayır.
Aa.
Ben burnumu çok seviyorum. Burnuma bir şey olur. Öpebilsem öpeceğim de öpemiyorum. Sevgiden.
Gel ben öpeyim.
<laughs> Vallahi.
Sonra sen beni öp. Sonra kendi burnunu öpmüş ol.
Sonra yiyişmeye başlayalım bir anda. <laughs> Ne dersin? <laughs> Of.
Oh, gel. Gel babacığım, son oyunda da seni bir tokatlayayım.
<laughs>
Pong. Gel kardeşim, başlıyor. Aha. Efe bu iyi mi? Kaybeden elini. Ama böyle şey yapacaksın. Ağamsın, paşamsın, en büyük yük sensin diyeceksin.
Direkt öyle yani.
Tabi.
Başıma koyacağım mı?
Koyacaksın tabi lan. Bana kız gibi elini mi öpecek?
<laughs> Para vereceğim mi?
Gel.
<laughs> Aşağı geliyor. <laughs>
Oğlum dikkatimi dağıtma anırarak.
Ne istiyorsun be Allah Allah, konuşmak da mı yasak? <laughs>
Sıçma Allah.
Sıçmak da mı yasak?
Parayla he mi?
<laughs> İçeride ne vardır? Delik vardır. <laughs> Hatırlıyor musun?
Yat da suratına sıçacağım. 2-2 lan yalnız. Şşt, geliyor. Geliyor. El öptüreceğim. Bugün elimi öpen yarın bir daha elimi öper.
Neyini öper? <laughs> Böyle ince esprilerini özlemiştim senin ya kardeşim benim.
Değil mi o zaman? Al sana.
Vallahi billahi ya.
Allah. Şu hazır bekletir. Evet. Efe kaybetti <laughs> arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey söyle.
3'te 3 gitti.
Oynadığım tuşları söylemek istiyorum. C ve V tuşları.
Tamam, sana 15 tane daha tuş koyalım istersen buraya.
Ya algı olarak ikisi de yan yana ya. Yani ama ok aşağı yukarı gidiyor. Hangisine bastığında ne tarafa gideceğini bilmiyorum yani.
Ağamsın en büyük lütfü aga.
<laughs> Usandım ya. Usandım bu canımdan, yemin ederim yani. Öpüyorum.
Öp. Ağamsın, paşamsın.
Adamsın.
En kral sensin.
Paşamsın. En kral, en büyük sensin.
Aferin koçum. Oo. Ben parçayı ayrı olarak kesip koyarım videoya.
Ne yaptın en sonunda?
En son mu?
Şey, ince bir şey kokusu var. Apış arası kokusu var orada. <laughs>
Yok lan, baya parfüm kokuyor. Güzel lan. Sen öpeceksin diye yıkadım ellerimi.
Harbi. Ha, biliyordun önceden kazanacağımı.
Tabii canım.
Bir videoda daha güldük, eğlendik. <laughs>
Vallahi sen hiç gülmedin gibi geliyor bana da.
<laughs> Niye ben güldüm oğlum?
Ben baya eğlendim.
Abi ya bak karışım olmasın artık da ne olacaksa olsun ya. Yemin bütün sülalemi öperim de yani gider öperim hepsini tek tek bulup yani neredeyse.
Büyüklerin elini gidip öpersin tabii. Önemli olan benim gibi daha küçüğünün bir elini öpmek.
Tamam getir kuzenin yeğenini getir onları da öpeyim. Oğlum ben insan severim öperim.
Getireyim.
Allah Allah niye böyle şey yapıyorsun ya?
İyi tamam.
Allah Allah tamam.
Yine kendini haklı çıkardı bunun videosunu. <laughs> Millet bugün sizlerle birlikte Challenge Your Friend oynadık. Hep beraber Efe'yi <laughs> 3 kere yenmiş bulunuyorum. Efe'cim o zaman videonun da kapanışını sen yap.
Ama tamam şunu da eklemek istiyorum arkadaşlar. Bana nerede böyle aptal sapan tuş var hepsini atamış şeye klavyeye. <laughs> O yüzden ya hiçbir şey yapamadım.
Sen ağlamayı 2 yaşında bırakma.
Bırakmadım.
İyi o zaman devam et şimdi ağlamaya. Ben videoyu kapatayım ince ince. Millet alt tarafa bir şeyler yazın. Kafanıza takılan şeyleri her zaman gibi.
O benim lafım bak.
Sen yorum ateşleyin.
Yazmak değil ateşlemek. O benim lafım.
Tamam, alt tarafa yorum ateşleyin derdi Efe Sivri konuşsaydı. Eğer şu an ben de diyorum ki kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyoruz. Eyvallah.
Eyvallah.
Millet üst tarafta duran bağlantıya tıklayarak 1 Nisan için yaptığımız efsanevi bir troll içeriğine ulaşabilirsiniz. Üstten.
Ulaşabilirsiniz. Yapabilirsiniz bunu.